Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoda da sizlere yine bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Sizlere de faydalanın. Evet, e, çocuklarımız için oyun hamuru. Biliyorsunuz e, mevcutta satılan oyun hamurları kanserojen madde içermekte, kısırlığa kadar etkisi olmaktadır. E, o konuda bilen kişilerin, bilir kişilerin paylaşımları mevcuttur. Biz de bunu doğal olarak nasıl yapabiliriz araştırdım ve sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, şimdi yapmış olduğum oyun hamurları ee, gördüğünüz gibi dört renkte yaptım şu anda. Ee, sizlere bir tanesinin yapılışını göstereceğim. Bu sarı olanı zencefille yaptım. Toz zencefille. Ee, bu e, gül kurusu gibi bordo olanı da e, ev yapımı şalgamla yaptım. Bu mavi yeşil. E, ekranda nasıl görünüyorsa artık. Bunu e, yaban mersin özü aldım. Onunla yaptım. Bu kahverengimi de kakao veya kahveyle yapabilirsiniz arkadaşlar. E, yapılışları çok basit. E, hepsinin ortak noktası var. E, rengi vere, verme noktasında sadece içine katılan madde değişiyor. Şöyle söyleyeyim size. Şöyle yaban mersin özümüz. Ben onu sulandırdım. E, zaten e, hamur yapabilmek için su katıyoruz içine. E, hangi renkte su katarsanız hamurumuz o renkte oluyor. Şimdi yaban mersin özüyle ben suyu karıştırdım. Şimdi buraya tavamıza katıyorum. Sonrasında e, bir yemek kaşığı kadar tuz. Şöyle. Tuz olmasının sebebi şu. E, ne kadar çok tuzlu olursa o kadar geç bozulur. Tuzlu olduğu için e, bakteriler üremez ve bozulma yapmaz. Böyle bir faydası var tuzun. Buraya yine ben yanına işte şalgamı getirdim. Şu anda mesela yaban mersini suyunu attım. Şalgamı direkt atsaydım e, bordo olacaktı. Şu anda şu renk olacak. E, bu renkten az kaldığı için bunu yapmak istedim. Bizim oğlan malum bu renkte diğer renklerin e, kesip kesip karıştırmış. Ortaya farklı bir renk çıkarmış. Elimizde bu renkten kalmadı. O yüzden o renkten biraz daha etki yapmak istedim.
Bu sarı, gördüğünüz gibi sarı zerdeçalı yaparken de e, suyun içine zerdeçal atıyoruz. Sarı bir su oluyor. Onu tavaya döküyoruz. Sarı su olarak tavaya döküyoruz. Şimdi mavi su olarak döktüm. Ondan sonra tuzu döküyoruz. Hepsinde aynı şekilde tuz oluyor. Şalgamınız tuz oranı tuzlu olduğu için biraz daha az tuz atabilirsiniz. Ama bir kaşık, bir yemek kaşığı dolu dolu attığınızda bir fark olmayacak. E, suyun miktarı önemli değil. Yani bir bardak da atabilirsiniz. Bir bardaktan biraz daha az da atabilirsiniz. Çünkü zaten o e, buharlaşıp e, hamur kıvamına gelince altını söndürmüş olacağız. Şimdi ben e, altını yakacağım. Akabinde e, diğer malzemelerin atımına geçeceğiz. Evet, şu anda e, biraz ısınmasını bekleyeceğim. Çünkü e, ısınarak e, tuzun erimesini sağlayacağız. Şöyle hafiften karıştırabiliriz hatta. Evet, tuz eridi. Çok da güzel bir yaban mersini kokusu oldu şu anda. Şöyle e, büyük çay bardaklarımızdan un içine katıyoruz. Evet, tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi o kıvamı olana kadar karıştırıyoruz. Bakın rengini almaya başladı bile. Biraz altını kısıyoruz karıştırma esnasında. Çünkü çok hızlı kıvam oluyor. Bu sefer beyazlıklar kalıyor. Bu şekilde karıştırıyoruz. Baktığınız hızlıca kıvam almaya başladı. Biraz daha su, mavi su ekleyebilirsiniz. Normal su eklerseniz rengi biraz daha açılır. Şurada bunları alalım.
Şu anda tek elle yaptığım için işlemi biraz daha zor oluyor. Evet, şu anda karışım olduğu için altını açabilirim isterseniz. Videoyu da daha fazla uzatmamak adına biraz daha açayım altını. Siz yavaş yavaş da ısıtabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içindeki su oranı azalıyor. Buharlaşıyor. En sonunda macun kıvamına gelecek zaten. Şimdi azaltıyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı sıvı yağ atıyorum içine arkadaşlar. Bu da yağ da kurumaması için. En başında da atabilirsiniz bunu. Ne zaman attığınız çok önemli değil. Evet, sıvı yağımızı da attık. Oyun hamurlarını daha önceden hiç e, gördü, gördüyseniz biraz da böyle e, yağlı gibidir kıvamı. Onun sebebi de kuru kuru olmaması için. Çünkü kurulaşmaya başlıyor. Bakın mesela şurada bir tane gördüğünüz gibi hamur oldu. Hepsi bu şekilde olacak. Evet, gördüğünüz gibi hamurlaşmamız oluyor. Suyu kaybettikçe şöyle bekleyelim, o taraflarda olsun. Şu an çocuk uyuduğu için kamera sabitleyiciyi alamadım odasından. O yüzden böyle zor oluyor, tek elle yapmaya çalışıyorum. Tek elle de kamerayı tutmaya çalışıyorum. E, amaç burada bildiğim bir şeyi sizlerle paylaşmak. Yani sonuçta nasıl yapılacağı öğrenmiş oldunuz.
Diğerlerinin de videosu talep olursa çekip atabilirim arkadaşlar. Şu anda diğer renkler var diyelim de. Sadece bunu yaptım. Gördüğünüz gibi olmaya başladı zaten. Şunu şöyle biraz daha suyu kaybetmesi gerekiyor. Macun gibi olması için. Ben şu anda biraz zor düşüyor. Evet, zaten kıvamı olmaya yaklaştı. Evet arkadaşlar, şu anda kıvamını almış oldu hamurumuz. Gördüğünüz gibi. Şöyle sıcak olmasına rağmen şöyle elimde size biraz göstereyim. Görüyorsunuz. Şimdi sıcaklığı gittiğinde biraz daha hamur gibi olacak. Yani pardon, macun gibi olacak. Sıcak olduğu için biraz daha şöyle oldu. Şöyle koparttığımızda da takip etmeyi, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sadece isteğimiz bu. Sizin için çok basit bir şey aslında. Ben size bildiğim şeyleri paylaşıyorum. Karşımda sadece beklentim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı geceler olsun arkadaşlar.